Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu benim kanalımın ilk videosu. İnşallah abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız. Ve hızlıca hız kesmeden videoya başlayalım. Arkadaşlar, ben ilk olarak duello oynamak istedim. Videoya duello ile başlamak istedim. Başlayalım. Tamam. Hadi bakalım, deme takalım. İnşallah biz yeneriz yani. Bence zorlar, zorlar. Hiper şarjı var çünkü. Hiper şarj. O kimin hiper şarjı? Ya o Mendy'nin değildir ya. Mendy silahlı. Son anda kurtuldum. Ben o nasıl öldüm? Ya adamda hile var ya. Tamam, tamam, ben de sana göstereceğim o zaman. Bekle bekle. Sen oradan gidiyorsun da bana ne yapacaksın sen ya? Değmez ki onlar. Hiper şarj var. Hiper şarjdan ultisi var. İzin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim. Ya tam da kartlarımı almıştım ya. Ah bak bak. Ben o gülüşü sana Oo. Ben o gülüşü sana hatırlatacağım. Bekle sen. Bekle sen, bekle. Kaçma. Kaç, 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 kaç. Ya. Adam gülüşü bana gösterdi ya. Ya. Arkadaşlar. Ya, ya altta gidiyor. Ya. Benim bugün <laughs> ya Allah'ım. Arkadaşlar, üste baksanıza. 949 50 bir de 30 elmas harcayan tek ben değilim. Bir kere. Ya ben o 30 elması çok ucuz sanmıştım ilk oyunda ya. Oyun bana ilk başta hediye olarak 30 elmas vermişti bir kere. İlk girenlere. O yüzden onları direkt harcadım. <laughs> Birisine vurdum, birisine vurdum. Griff'e vurdum, Griff'e. Mesela yani sen şu an öldün yani. <laughs> Nerede? Nerede o şimdi kaçan? Ben kaçancı abi, ben kaçancı. Ulan ben kaçancı abi diyor ya. Mezliğe geçiyorum. Ve buradan gidiyorum ve oraya ateş ediyorum. Gel. Ağlak. O bir şey yapıyordu. Anlamadım. Ne oluyor buna? Oo, ben anladım. Adamda Amber var çünkü. Amber.
Adam hareket etmedi. Vurayım ben bir. Vurdum. Vuruyorum. <laughs> Adamla dalga geçiyorum. B, E, E, E. Ağlama, ağlama, ağlama. Yendim. Ben de Amber'ı en sona saklıyor sandım. Uy! Oha! Ya 200'müş. Ya hepsini 500 sandım. Hadi ver. 1200'üm, 1200 de iyi ver. İki tane daha dolar ya. Dolu. Alayım bunu da. İnşallah efsanevi. Hayır, çıkmadı. Tamam. Bakayım. Elmas almam için elmaslar gözükmüyor benim yerde. Gözükmüyor. Evet, gözükmüyor. Arkadaşlar size bir tekerleme söyleyeyim. En sevdiğim tekerleme. Hakkı Hakkı'ya gitmiş. Hakkı Hakkı'dan hakkını almak isteyince Hakkı Hakkı'nın hakkını belirlemiş. Ya dur ya, onu da yanlış söyledim ben. <laughs> Allah'ım. Geri söyleyeyim. Hakkı Hakkı'dan hakkını almak isteyince Hakkı Hakkı'nın evine gitmiş. Hakkı Hakkı'nın hakkını vermeyince Hakkı Hakkı'nın hakkını belirlemiş. Ben tekerlemeyi söylerken öleceğim, öleceğim. Öldüm zaten. Ben ne kafasını yaşıyorum. Gir. <gasps> Daha nereden olduğumu nereden bildin sen? Öldürdüm, öldürdüm. Bak bir hareket yap, bir şey yapmayacağım yani. Emoji koymayacağım. Çünkü şu an beraberiz. Adamda gold var. Ultimi kullanmak istemiyorum. İşte. Orada. Ya ya. İnşallah dokunmuştur ulti. Ben çok kötü, çok kötü bir duruma düştüm şu an. Ya bu Tomar'mış. Tomar he. Bizim mahalledeki Tomar. <laughs> Şaka şaka. Ben de böyle kalırım. Ağla. Bu değmiyor ki bunlar. Değiyor abi. Vallahi de değiyor ya. Ya Tomar beni mi yenecek? Arkadaşlar Tomar'ın hikayesini bilen varsa yorumlara yazsın. Tomar, her oynadığım oyunda Tomar çıkıyor önüme. Tomar kim? Adam da yani güçlü ama aşamalı, aşamalı da. Tomar'dan bıkmayan insan yoktur. Adam en güçsüz karakterini alıyor ya. Benim bir tane arkadaşım vardı. Adını da Tomar 753 koymuştu. Ne alaka? Onu anlamıyorum ben. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hey, vurdu vurdu.
Bak, vurursan ben de vururum. Oo, hiper şarjın mı var senin? Gel gel. Öleceksin. Hii. Ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm ya? Ya Allah'ım, nasıl ölüyorum? O yüzden knockout seçeceğim. Knockout. Bu ne? Yerel. Yerel. Bunların hepsi Türkiye'de olması lazım. Oha! Adamın 137 bin kupası var. Ben daha ilk 1000'e girmemişimdir. Bunlar niye hiç 100 binden azalmıyor? Dünya. Dünya birincisi kim? Gir. Dünya. Oo. Türk vardır ya. En alt. Bakayım. Çık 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 çık. Prime Aspect. Dünyada kaçıncı bu Prime Aspect? Prime Aspect. Prime Aspect. 32 tane savaşçısı var. Hepsi binin üstünde. 32 ne? 92. Oo maşallah maşallah. Lan bak Kaze'de var ya. Bak Kaze var ya. En sevdiği savaşçı da Stu. Ya adamın en sevdiği savaşçı da Stu'ymuş. Benim en sevdiğim savaşçı Edgar. Edgar. Bir bakayım ben. Burada en son ben bulur değiştirecektim. Değiştirmedim ama. Oo, güzel birkaç şey var bende. Bakayım bir alta. Oo, altta, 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 altta. Bu güzel var. Bir de bu. Ben bunu seçtim ya. Bu değil. Bu çok sarmıyor. Bu çok pis sarıyor bu. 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 Bu çok pis sarıyor. Önüme çıkan adamlar sanki mezara gireceksin diye bir gücü veriyor. Tamam. Arkadaşlar bu benim kanalımın ilk videosu. Söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Ama gene söyleyeyim dedim. Bu benim ilk videom. O yüzden <laughs> azıcık heyecanlıyım. Hadi böyle uçtum. Neredesin?
Abi bak ben diyarıma geri gideyim, sen burada kal, tamam. Lan sen kime şekil yapıyorsun? Hı? Abi şekil yap abi. Abi sen şekil yap, sen sadece bana kızma abi. Oha. Gel. Gel lan korkak. Yoksa gel lan. Korkak korkak korkak. Gel gel. Ben bir gazdan kurtulayım. Gaz burada, tamam. Sen öl abi. Abim sen öl. İzin vermeyeceğim. Ya öldüm ya. Sıkıştırdın beni çünkü köşeye. Bizimkiler de kim öldürdü ya? Amber'ı mı öldürdü bizimkiler? Amber sadece bende de mi hiper şarjım var senin? Lan gazı öldürsenize. Ya göründüm. Öldür öldür. Öldür, ben arkadan dalıyorum. Ben kaçan zil. Bir güleri öldüreyim. Ölün lan. Ya nasıl öldüm? Ya be adamdaki şans. Kimde var? Bilmiyorum. <laughs> Kimde var çaresizlik? Abi. Ah sende bitti ki bizdeki neşe. Ah. Ya ben ne kafasını yaşıyorum ya. Oh. Oh, biz galiba yendik. Galiba. Goga. Öl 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 Barley. Barley öldü, Barley öldü, Barley. Bak, o bende de var. Otis. Öldürme Penny'yi. Aa sen koru. Ben seni öldürtmeyeceğim. Öl. Öl. Öl otistik. Benim can niye dolmuyor abi? Birisi buradan gelecek biliyorum. Ya hiç kimse gelmedi ki. Bu ne? Benim geri geleceğimi biliyorlar. Neredeler bunlar? Yok. Ben sıkıştım, ben sıkıştım. Ah. Aa, neredesiniz? Orada. Oradaymış, gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Ha. Ha. Hı.
Abi sen ne dersen o abi. Ben size göstereceğim, sen bekle. Otistik gel. Şu an gel lan. Gel gel. Ha sen anca oradan kaç. Değil mi? Abıcık babacık. Ya Edgar ne kafasını yaşıyorsun? Git. Atla oğlum üstüne. Atla oğlum üstüne onun. Dur. Arkadaşlar şimdi direkt ultiye basacağım. Ultiye bas kaç. Buradan git. What the hell? Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Bale ölmedi, bale. Yapma. Bak yapmayın. Yapmayın. Acıyın bana. Gel gel. Bak. Gel teke tek, gel lan teke tek. He? Öyle sadece orada öl. Değil mi? Öyle kolay bir iş değil o. Çünkü ben hepsini öldürüyormuşum. Eplep öl öl. Sadece sen kaldın. Ya hepsini ben öldürdüm ya. Onlar kaç kişi öldürdü bakayım. Ben 5 kişi öldürmüşüm. Ya bu Penny ne yaptı ya? 2 kere ölmüş. Ya durun be, durun. Durun arkadaşlar. Bir dakikalığına geleceğim. Arkadaşlar alttaki bir tane pazarcı var çünkü. Camı kapatayım ses gelmesin. Tamam kapattım. Oo, beni davet etmeyecek misiniz? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır gir. Arkadaşlar bu maçtan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Ve başlayalım. Ve bu maçı yani bir zahmet kazanalım yani. 3 sama. Oo, çok güçlüler bizim adamlar. Oo, Frank'le teke tek kaldık gel. Arkandayım. Ay bak anlaşma yapalım. Sen onu kullanma, ben de sana vurmayayım. Tamam. Ya o bana değmez ki. Ağla. Ağla ağla, değmedi değmedi ağla. Sıkıştım. Vallahi billahi de sıkıştım. Sen niye kaçtın oradan ya? Gel. Gel. Ho. Orada. Orada. Orada gördüm. Gel. Gel gel gel. Gördüm seni gel. Bak kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Ya köşede sıkıştırsan öyle olur tabii. Oy, nasıl kaçtım? Adam hala beni orada adam hala orada beni çıkmadığımı sandı. Ben de çıkmıştım oradan. Ağla.
Orada, orada. Bana gelecek, bana gelecek ilk. Onu yendiğim hareketi yeni yapayım mı? Ya ya. Ya artık iki kişiyiz. Artık iki kişi izleyeceğim de. Öleceğim galiba. Vallahi vallahi de billahi de öleceğim. Öldü öldü. Ağla. Ağlayın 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 ağlayın. Ağlayın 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 ağlayın. Bu kim? Soso kim? İstemiyorum seni arkadaşım. Onu maç kazandırdım yahu. Bir de bana arkadaşlık isteği istiyor. Ya böyle bir adamlık mı var? Son savunma ne? Bu ne? Ne oldu? Bu ne? He, anladım. Biz sağlığın %5 altındayken. Ya bu ne biçim zor işler ya. Tamam. Bir maç daha oynarız. Video bu maçtan sonra bitecek dedim de bir maç daha oynarız hadi. Tamam, girelim maça. Yenmeyeceğiz galiba. İki kişi çünkü Edgar'la oynamaya <laughs> aşık. İki kişi BS'nin CEO'su. Ben ne yapayım bunlara karşı ya? Önden nereden geldin sen ya cin gibi? Arkadaşımı öldürmene izin vermeyeceğim senin arkadaş. Ben de gelirim ki. O bekliyordur, ben onu biliyorum bak. Geleceğim direkt sıkacağım. Ya demedi mi bekliyor diye? Demedi mi? Ya benim yapacağım şey görünmezliğe girip onun arkasından gelmemdi. Ya ben nasıl öldüm? Öldü bu, öldü. Abi tamam, teslim ol ya, öldü. 110, 111. Arkadaşlar bu maç çok kısa olduğu için bir maç daha. Bu maç çok kısa olduğu için ya. Arkadaşlar benim adımı bilmeyen, adım Nurettin. 12 yaşındayım. Suriyeliyim ama 1 yaşında Türkiye'ye geldim. Yani yarı nasıl söyleyeyim yani? %75'im Türk.
El Pri. Gel gel. Sana çok güzel hediyem var El Primo. Ya ağlama. Sen ağlarsan ben de ağlarım. Ya kendini ne sanıyorsun sen? Allah Allah. Gel. Ya görülüyorum görülüyorum. Vallahi görülüyorum. Zıpla. Ben nasıl öldüm? Oho, Barley öldürdü. Rosa. Rosa dal. Rosa senin dalman lazım. Rosa oraya onun gelmesinin imkanı yok Rosa. Rosa hadi ya. Rosa ne yapıyorsun? Ya Rosa oyun oynuyor ya. Zaten biz oyun oynuyoruz. 3 saat düşünmem yok mu bunu? Ne? Ya Rosa öleceksin ya. Ne yapıyorsun ya? Rosa ya. Çık git. Git. Sen git, sen git. Rosa. Öl. İnşallah seni ilk öldürürler. <laughs> Ya. Çok kötü bir mana oldu. Mortis. Mortis abi. Öldürdüm ki seni. Abi öldürdüm ki seni. Ya kaçma. Kaçma. Arkandayım adamım. Ya Ömer Şamas öldürdü ya. Ben öldürdüm onu. Allah Allah. İşte o vuruşta ben nasıl öldüm bilmiyorum. O vuruşta ben bir şekilde öldüm ama bilmiyorum. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Yani galiba video 20 dakika, 22 dakika yani bu civarlarda olmuştur. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve abone ve like atmayı da unutmayın yani. Ve bye bye.